Aldığı ilacı değiştirmek için eczaneye giden kadın ortalığı birbirine kattı. Eczacı ondan iade işlemleri için banka kartını istedi ama o vermek istemedi. Kartı vermediği gibi çalışanlara önce hakaretler yağdırdı, ardından yumruklarla saldırdı. İşte o anlar.
Öğlen aldığı ilacı akşam değiştirmek istedi. Saldırgan kadın kendisinden kart isteyen eczacılara işte böyle saldırdı. Ankara'da Yasemin isimli bir kadın dün öğle saatlerinde aldığı tiroid ilacını iade etmek için akşam eczaneye gitti. Meryem isimli eczacı iade yapabilmek için ondan banka kartını istedi ama o kartını vermek istemedi. Üstüne bir de hakaretler yağdırdı. Öfkesini alamayan kadın bilgisayar monitörünü yumrukladı, masayı dağıttı. Ortalık savaş alanına döndü. Kendisine engel olmaya çalışan eczacının bileğini ısırıp başına yumruk attı. Araya giren eczane teknisyenine de saldırdı. Eczane çalışanları onu dakikalarca sakinleştirmeye çalıştı ama başarılı olamadı. Onu dükkanda tutmaya çalıştılar ama saldırgan kadın dükkandan çıkmayı başarıp oradan kaçtı. Kadının saldırısına uğrayan iki eczane çalışanı darp raporu alarak ondan şikayetçi oldu. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.